Omikron varyantı B A bir, B A dört ve B A beş şeklinde bütün dünyada e, yaygın bir şekilde tekrar devam ediyor. E, fakat burada sevindiğimiz bir nokta var. Omikron varyantı e, ilk baştaki delta varyantı kadar en azından e, ölümcül bir durum yaratmıyor. E, yoğun bakımlar birazcık daha rahat bu nedenden dolayı. Fakat dikkatimizi çeken bir nokta var. Özellikle son aşısını bir yıl önce yaptırmış olanlar ve veya hiç aşı yaptırmayanlar, e, aşısı eksik olanlar e, omikron varyantında hastanelere daha çok gidiyorlar. Dolayısıyla bu da daha önce bütün e, aşılamanın yapılmış olmasının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Tabii ki e, bu özellikle şu anda bizim insanımızın yapması gereken e, büyük bir panik içerisine girmemek lazım. Çünkü eskisi kadar öldürücü değil ama hastalık bulaşıcı. Durup dururken neden koronavirüs mikrobu bize bulaşsın? Çünkü sadece enfeksiyon olarak düşünmeyin bu olayı. Koronavirüs damar cidarına da hasar bırakan bir virüs. Dolayısıyla böyle bir riske girmemek lazım. Bunun için de en önemli koruyucu silahımız maske. Bütün varyantlara karşı özellikle şu ortamda en önemli koruyucu kişisel silahımız maske. Maskenin özellikle kalabalık ortamlarda, marketlerde, toplu taşıma araçlarında mutlaka kullanılması. Zaten hastanelerde kullanılıyor. Mutlaka kullanılması önemli. Çünkü çok çabuk bulaşan bir virüs. Evet, dediğim gibi eskisi kadar tehlikeli bir varyant değil ama yine de durup dururken neden bu virüsü alalım? Özellikle kimlerde tehlikeli? Kronik hastalığı olanlarda, aşı yaptırmamış olanlarda, eksik aşılı olanlarda, son aşısını yaptırdıktan sonra bir, bir yıl geçenlerde tehlikeli olabiliyor hala daha virüs. Dolayısıyla bunu söylemişken hatırlatma dozu da Sağlık Bakanlığımızın belirtildiği üzere altı ayı geçen, son aşıdan altı ayı geçen bireylerde hatırlatma dozunu da yapmak gerekiyor. Bununla beraber bir şey daha önermek istiyorum. Bu virüsün şu anda en çok görüldüğü rahatsızlık, en çok diğerlerine göre en tipik rahatsızlığı hemen boğazda bir yanmayla başlaması. Dolayısıyla boğazda yanmayla başlıyorsa virüs orada demektir. Böyle durumlarda hatta o yanma başlamadan da kendimizi korumak amaçlı günde iki üç defa tuzlu suyla gargara yapmak, boğazımıza gargara yapmak bu virüsün orada tutunmasını engelleyecektir. Onun için ben vatandaşlarımıza günde iki üç defa tuzlu suyla gargara yapmayı öneriyorum. E, günde iki üç defa tuzlu suyla gargara yapmak virüsün orada tutunmasını engelleyecektir. E, ve belki de virüsün sizi hasta etmesini engelleyecektir. Onun için bunu yapmanızı özellikle salık veriyorum, öne, önemsiyorum.
Ee, bunun dışında hatırlatma dozu gelenler aşılarını mutlaka sağlık birimlerindeki yetkili doktor arkadaşlarımıza sorarak hatırlatma dozu aşılarını yaptırsınlar. Ee, bu virüs artık çok ciddi e, sıkıntılara yol açabilecek bir virüs olmayacaktır. E, kapanmalar olmayacaktır ama dediğim gibi basit bir grip gibi geçecektir. Ama basit bir grip bile geçse bu virüsün şöyle bir tehlikeli durumu var. Damar cidarına hasar bırakıyor. Damar cidarını etkileyebiliyor. Dolayısıyla neden bir virüs yükünü hafif de geçse üzerimize alalım? Böylesine önemli bir hasar bırakabilme yeteneği olan bir virüsü. Onun için bütün vatandaşlarımız maske, mesafeyle virüsten kaçsınlar, hatırlatma dozlarını yaptırsınlar ve günde iki üç defa tuzlu suyla gargara yaparak virüsün boğazımızda tutunmasını e, ortadan kaldırsınlar. Bütün vatandaşlarımıza sağlıklı günler diliyorum.